Merhaba arkadaşlar, NDNG-Arkın Emre kanalına hoş geldiniz. Ben Arkın Emre. Bugün sizlerle birlikte Soccer Hero oynayacağız. İlk 15 bölümünü oynadım. Oh yes. Ve 16. bölümüne devam ediyoruz. Hatalara yer yok. Palermo takımındayım. Herkes burada neyin risk altında olduğunu biliyor. Koç takımı uzun bir top aldılar, cezanı sokabilecekler mi? Emre'ye geldi top. Emre vuruyor ve kaleci. Yukarıda kalplerimiz var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dokunmatik kontrollerle yön veriyorsunuz ve gol. Bir hata yaptığınızda tekrar baştan başlıyorsunuz. Şimdi ikinci atak. Palermo hızlı geliyor. Çok iyi aldı ama tövbe. Kaptırıyoruz topu. Şimdi en baştan. İğne deliğinden. Harika bir gol. Harika bir ara pası. Yukarıya çok güzel bir orta. Tutabilecek mi? Tuttu. 10 numara ilerliyor. İsimleri bilmediğim için sadece Emre'ninkini biliyorum. Emre. Kafa direkt ananı satayım. Arkaya oynadı. Kafa korner. Olması lazım. Emre vuruyor. Ananı satayım. Ha, dur lan şöyle bir şey demeyeceğim. Olmuyor lan. Ehe. Yılın fake'i. Şimdi bir kontra atak mı geliyor? Yılın pası, vallahi yılın pası. Emre. Harika bir gol. Abi üçüncü de mi var? Dikkatli oyna. Dikkatli oyna Arkın. Dikkatli oyna. Eline vereyim. Abi şu ortalarda kötüyüm. Al sen. Offside da yok. Gol. Şak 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 şak. 17 güven patlaması. Sanki bir dizi çekiyoruz da bölümün adı Soccer Hero dizisi bölüm 17 güven patlaması. Hınya. Oo. Çok iyi. 18'deyiz. Yeni sezon geliyor.
Welcome to this highly anticipated game.
Allah.
Looks like he's going to launch this one at
Kurtardım lan. Evet, gelişine bir orta, ters bir kafa. Şimdi harika bir top. Gelişine harika bir gol. Pozzoni. Ve sakatlandı. 2 gol yedik lan. Bu mal nasıl koşacak şimdi? Sıkıntı biraz. Dedim abi sıkıntı. En başta. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Koş lan. Koş. O sende. Çok iyi. Yavrum bu kafa senin. Senin. Yılın fake'ine hoş geldiniz. Tamam. Frikikten gol yemek gibi bir şey yok. Şöyle Emre. İşte ben bu yüzden bunu atmak istemiyordum. Çok iyi. Uy, yılın golü. <laughs> Beraberlikten çabuk bir çıkıştı galiba, değil mi lan? Milan Palermo yılın derbisi. Derbi değil lan aslında, değil mi? Derbi değil galiba. Abi koşsa yetişirdi. Bekle lan, ben oturacağım. Oturmuyorum ha. Oturdum. Defansımızın AQ yılın falsosu. Yılın arapası. Harika, oradan bir göm çocuğum var ya. Ananı satayım. Bak bak falsoya bak. Aman Allah'ım ya. Hocam faul yok mu? Yılın falsosu abi. Yeni yılın falsosu. Abi neden geri kaçıyorsun? Orta sahadan yok, kafa golü atacak yani adam. O kadar pro olarak. Tam Emre'ye abi. Düşmüyor bir şeyde. AQ. Tamam, yakın oynuyoruz. Şimdi uzun oynuyoruz. Yine top kaybı. Anan. Abi bir gole ihtiyacımız var şu an yani. Son kalp. Başlarım ya, aç şuraya. Abi. Onu da tutamazsın ya bir. Tek can. <laughs> Ananı satayım. Neyse arkadaşlar, daha canımız kalmadı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer daha çok serinin devam etmesini istiyorsanız video beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.